Selamlar tekrar. Ee, DAX inceliyoruz. DAX'la alakalı görüntü böyle. Arkadaşlar şu son yükseliş çok güzel bir beşli itkisel dalgaydı. Ee, bu beşli itkisel dalganın, yani beşli sayabildiğimiz bir dalgaydı. Ee, bunun düzeltmesi, kanalın kırılıp tekrar bir pullback yapmasının ardından e, aşağıya sert olacaktı. Benim ilk hedefim e, burasıydı aslında. E, hatta TradingView'de hala kayıtlı şeylerim var. Twitter'dan da e, görüştüğümüz arkadaşlarla e, ben buraya düşmesi gerektiğini düşünüyorum demiştim e, buralarda. E, tabii ki hani keşke video çekmiş olsaydık, o zaman daha iyi olurdu ama şimdi çekiyoruz. Burada bir e, düşüşün, hani şuradaki flat düzeltmenin e, son bacağını yaptığını düşünüyorum ben de. Ki bu yeşil bölge, gördüğünüz gibi hani bu yeşil bölge aslında e, çok güzel bir destek bölgesi bu arada. E, yani buradan artık bir toparlanma geleceğini düşünüyorum. E, buradan toparlanma e, ne kadar gelir derseniz e, ben hani buradaki e, çizgiye kadar gideceğini düşünüyorum. E, şimdi bu çizgiyi neden çizdik, onu ayrıntılarına girmeye gerek yok. E, buraya kadar çıkacağını düşünüyorum. Yani on, on bin beş yüz, on bir bin civarı kadar diyelim. Yani on bin, on bir bin bölgesine kadar gideceğini düşünüyorum. Tabii ki bir çıkması lazım, gitmesi lazım, oraya yaklaşması lazım ki acaba yeter mi, devam edecek mi, etmez mi? E, ya da işte on bine geldi, on bin iki yüzlere geldi, oradan daha yukarı çıkamıyor mu, neler yapıyor? E, onları görmek gerekiyor. E, biraz da açıkçası. E, şimdi bakalım yani ilerleyen süreçte nasıl bir şey yaşayacağız. Hani burada dalgaya bir araya bir X dalgası koyup tekrar aşağı doğru sürebilir süreç. Çünkü hani bu virüsün süreci çok hızlı atlatılabilecek bir sürece benzemiyor. E, çünkü hani ilacı bulunmuş olsa bile, aşısı bulunmuş olsa bile e, şu anda minimum hedefi iki milyon kişinin enfekte olduğu e, söyleniyor. Yani hedef derken özür dilerim. Hani e, istatistik olarak e, profesyonellerin yayınladığı bilgilere göre de e, şu anda tespit edilmiş e, virüslü insan sayısı onda bir olduğu söyleniyor. E, yani iki yüz bin, yaklaşık iki yüz bin civarında insan tespit, e, test edilmiş pardon. Daha çok fazla insana yayılabileceğini düşünüyorlar. E, Almanya Devlet Başkanı da e, bununla alakalı işte çok fazla insana salgının devam edebileceğini düşünüyoruz demişti. Neyse biz onlara bakarak bakamayız. Yani bakacak olursak şu anda e, yani buradan her taraftan short açmamız gerekiyor. İnanılmaz kötü haberler, her şey kötü düşmesi gerekiyor ama e, bize bu teknik diyor ki hani buradaki şu yeşil bölgeden artık e, dönmesi gerekiyor e, şeklinde bir e, gösteri şeklinde bir gösterim yapıyor. E, burada hani çok düz bir bacak oldu. Belki bu e, aşağı doğru devam edecektir ama yani şuradaki şu çıkışını bir görelim. Hani E, birazcık bir yükselsin bakalım. Şuralara bir gelsin. E, oraya geldikten sonra e, tekrar aşağıya doğru e, nasıl devam eder çizeriz, analiz etmeye çalışırız diye düşünüyorum. E, bu arada şöyle bir durum var. Bu videonun sürprizi olmuş olsun bu. Geçen aslında bir arkadaşımla e, konuşuyorduk. Bir araba almayı düşünüyordu. E, ben de dedim ki yani gel hisselerine bakalım. E, almaktansa e, şöyle yapalım. Sen o parayı git e, işte Mercedes'in bağlı olduğu holdinge yatır. Bir sene bekle ne olur falan diye söyledim ben. Tabii grafiğe e, bakarak söylemiştim bunu. E, şimdi grafikte gördüğüm bu da bir sürpriz olsun. Böyle açıkçası buradan bir yerden artık e, bir yükselişin e, gelmesi gerektiğini düşünüyorum. E, yani buralar artık hisse toplamak için, e, Daimler hissesini toplamak için tam olarak öyle okunuyor herhalde. Ben Türkçe direkt öyle okuyorum. E, bu hisseyi toplamak için gayet ucuz görünüyor şu anda. Ki e, halka arz edildiği zamandaki fiyatları bile işte zaten yirmi dört yirmi beş euro civarında. Bu bölgeden artık yükselmesi gerektiğini düşünüyorum ve bu yükselişin çok sert, hatta e, daha seri belki de yüz elli civarına kadar falan devam edebileceğini düşünüyorum. E, uzun vadede tabii ki. Çok uzun vadede e, yapacakları hamlelere, hareketlere bağlı. E, ama buradan sert bir yükseliş olacağını düşünüyorum. E, bu bölgenin artık güzel, işe yarar bir bölge olduğu kanaatindeyim. E, bu da DAX'ı incelerken e, arada sürprizimiz olmuş olsun. Görüşmek üzere diliyorum. Tekrar iyi çalışmalar herkese. Sağ olun.